Kahramanmaraş'ta üniversite yönetimine yönelik tepkiler büyüyor.
Ataması Kahramanmaraş'ta tepki toplayan, daha önce Cumhuriyet mitinglerinin en ön saflarında yer alan, halkın ve üniversite camiasının tepkisini çeken, çok sayıda tartışmalı faaliyete imza atmış olan Rektör Yardımcısı Orhan Doğan'ın bilgi, onayı ve sorumluluğunda gerçekleşen bu sözde konser içeriğine bakıldığında gerçekte bilinçli bir şekilde Kahramanmaraş insanını ve Sütçü İmam Üniversite camiasını kışkırtmak, toplumsal düzeni bozmak, çatışma ortamı oluşturmak amacına yönelik olduğu açıktır.
Kahramanmaraş Sivil Toplum Kuruluşları Platformu ve Memur-Sen İl Temsilciliği, KSÜ'de Duman grubu solisti Kaan Tangöze'nin sahne aldığı konser nedeniyle üniversite yönetimini hedef aldı.
Kahramanmaraş'ı provoke etmeye son verin. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde üniversite yönetiminin bilgisi ve onayı dahilinde gerçekleşen, daha önce de birçok kez milli manevi değerlerle alay eden Duman grubu solisti Kaan Tangöze'nin sahne aldığı konsere ilişkin üyelerimizden çok sayıda tepki üniversite şubemize, Memur-Sen İl Temsilciliğimize yansımış, telefonlarımız adeta kilitlenmiştir. Toplumda ahlaksız şarkıları, gezici tavrı, kışkırtıcı söylemleriyle mimlenmiş bir kişinin şehrimize davet edilmesi, üniversite imkanlarını kullanarak sahne almasının sağlanması, etkinlik adı altında provokasyon yapmasına göz yumulması en hafif tabiri ile aymazlıktır.
Eleştirilerin odağında ise iki isim vardı.
Bugüne kadar çok sayıda tartışmalı icraata imza atan üniversite rektörü Alptekin Yasım'ın bütün bunlara göz yummasıyla, tepkisizliğiyle ortaya konan bu son provokatif eylemle Kahramanmaraş halkının ve öğrencilerinin sinir uçlarıyla oynanmaya kalkışılmıştır. Rektör Yasım başta olmak üzere salonun kiralanmasından sorumlu rektör yardımcısının salon kiralama ve izin süreçlerinde daha önce Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde tepki çeken benzer etkinliklerde olduğu gibi siyasi kimliği ve söylemi kamuoyu tarafından pekala bilinmesine rağmen Duman grubu solisti Kaan Tangöze'nin saygısız ve pervasız davranışlarına izin verilmesi, Rektör Yasim'in eşi ve bazı rektörün yetkililerin bu esnada salonda olduğu ve sonra da tepki göstermediği, salonu terk etmediği, bilakis alkışlarla desteklediği tartışmaları kamuoyuna yansımıştır. Bu durum ya bilinçli bir ihmalin ya da tasarlanmış bir provokasyonun varlığını işaret etmektedir. Kahramanmaraş insanı da, üniversite personeli ve öğrencisi de bu kirli oyuna, sinsi kumpaslara, siyasi çıkar odaklı ucuz manevralara kanmayacak kadar basiretli olduğu kadar ferasetlidir. Bu rezilliği hak etmemektedir. Gezi kalkışması gibi şiddet içerikli antidemokratik eylemleri öven, ve yücelten bu kişinin Sütçü İmam Üniversitesi'nde verdiği konserde medya ve sosyal medyada oluşan haklı tepkiyi kimse görmezden gelmemeli. Bu skandala imza atan üniversite yetkililerinden hesap sorulmalı. İhmal veya kusuru görülenler hakkında hukuki süreç başlatılmalıdır. Bu saygısız ve rezillik sonrasında hala bir açıklama ve özür mesajı yayınlanmaması, idari ve adli soruşturma açılması için gerekli bütün şartların varlığı ortaya koymaktadır. Kahramanmaraş'ta çatışma ortamını oluşturmak isteyenlere geçit verilmemeli. Bu türden her teşebbüs en ağır yaptırıma tabi tutulmalıdır. KSÜ'de yaşanan bu rezaletle ilgili sivil toplum kuruluşlarının göstermiş olduğu hassasiyet ve milli manevi değerleri her platformda savunan AK Parti'nin ortaya koyduğu siyasi irade için gönülden teşekkür ediyorum.